Kıyamet nedir? Kıyametle başlayalım.
Kıyamet yeniden diriliştir hocam. Yani bunu geçen haftaki sohbete de izah etmeye çalıştık. Aslında kıyamet sonsuz bir aleme adım atmaktır. Adımın belki de ön aşamasıdır diyebiliriz yani. Nedir kıyamet? Kıyamet bir kere kevni ve kozmik alemin yok olması demek. Yani Allah artık size verdiğim süre bitti. Fatih Hocam'ın hocasının güzel bir ifadesiyle artık oyun bitti. Game over. Artık hesap verme zamanı. Getirin bakalım neler biriktirmişsiniz şu fani dünyada. Ben sizi dünyaya boşu boşuna mı gönderdim? Bir hesabınızı, kitabınızı bir görelim. Defterleri önünüze koyalım. Ondan sonra görürsünüz gününüzü demenin Rabçasıdır kıyamet. Kıyam, ayağa kalkış, doğruş, yükseliş. Gençler bunu çok severler. Gençler yerinde durmuyor zaten. Gençler hep kıyamdalar maşallah. Ama o gençleri camilerde namaz kıyamında da görmek isteriz. Yani görememenin üzüntüsünü yaşıyoruz tabii ki. Sanki İslam dedelerin dini gibi yaşanıyor. Halbuki kıyametin kopacağını bilen bütün insanlar, yani yeniden dirilişin ve hesabın kitabın olacağını bilen bütün müminler, ahiret alemi dediğimiz işte o alemin başlangıcı olan kıyamet için ve sonrası için tabii ki hazırlık yapmak zorundalar. Kıyamet kısaca bu kadar. Çok uzatmayayım istersen kıyametin ne olduğunu ilişkin. Çünkü geçen derslerimizde falan da konuştuk. Kur'an-ı Kerim'de kıyamet kelimesi bu arada çok fazla geçen bir kelime. Özellikle Mekke döneminde yani. Mekke döneminde kıyamet ve ahiret üzerine yapılan vurgular oldukça fazla. Niye fazla? Çünkü biz bu dünyaya, boşuna söylemiyorum ben, biz bu dünyaya ölmeye geldik. Öleceksin. Yok kardeşim, bunun başka kurtuluşu yok. Madem öleceğim, o zaman ölümden sonraki hayat için bir hazırlık yapmam lazım. Kur'an-ı Kerim'de dediğimiz üzere kıyamet kelimesi çeşitli isimlerle adlandırılır. Mesela es-saat denilir genellikle saat kavramıyla. El-Hakka denilir, Kari'a denilir. Efendim et-tâmme, es-saha gibi kıyameti çağrıştıran, kıyamette neler olabileceğini haber veren sıfat diyebileceğimiz ifadelerle karşılarız Kur'an-ı Kerim'de bu ifadeyi.
Şimdi biz daha önce konuşmuştuk. Kıyametin ne zaman kopacağını Allah'tan başka hiç kimse bilemez.
Evet.
Bu konunun üzerine tekrar değinmek istemiyorum. Hani kıyamet cuma günü kopacak, şöyle olacak, böyle olacak. Bunlar biraz halk arasındaki söylentiler ya da biraz İsrailiyattan karışan, dinimize karışan şeyler.
Evet.
Ama şunu merak ediyoruz. Kur'an-ı Kerim'de bir Kıyamet suresi de var.
Evet.
Bu surede ne anlatılıyor hocam? Yani sureyi okumayanlar için adı Kıyamet Suresi. Biz buraya girsek kıyametin nasıl kopacağını, neler olacağını Ya da kıyametin alametlerini mi öğreniriz? Yani Kıyamet suresinde ne var? Kıyamet koparken ne olacak? Buyurun hocam.
Kıyamet koparken bir kere her şey yok olacak. Sadece Kıyamet suresinde değil, belki İnfitar suresinde, belki Tekvir suresinde, efendim İnşikak suresinde, özellikle 70. surelerden sonraki surelerde diyebiliriz yani Kur'an-ı Kerim'in kıyametle alakalı manzaraları sergilediği ifadeler. Hani gençlerin televizyonda izlediği kıyamet filmleri var ya, yani onlar çok basit kalacak kıyametin kopuşu esnasında. Niye? Çünkü kıyamet sırasında öyle bir sarsıntı olacak ki, öyle bir zelzele olacak ki, üzerinde ne var ne yoksa hepsi yok olacak. Mesela ne diyor o ayetlerde? Dağlar paramparça olacak. Dağlar un ufak olacak. Düşün ya, Everest Dağı kaç kilometreydi o? 8 mi? 8.000 metre miydi? Öyle bir şeydi herhalde. Coğrafya öğretmenime selam olsun buradan da. O paramparça olacak. Uludağ paramparça, un ufak olacak. Başka insanlar kelebeklerin kaçıştığı gibi, uçuştuğu gibi o tarafa bu tarafa kaçışacaklar. Başka ne olacak? Hamile kadınlar çocuklarını düşürecekler. Niye? O günün dehşetinden dolayı, o günün korkusundan dolayı. Öyle korkunç bir gün. O gün dostlar dostlarını unutacak diyor. O gün anne babasından, çocuk annesinden, kardeşlerinden uzaklaşacak. Niye? Artık iş işten geçti. Herkes kendi başının çaresine baksın. Herkes kendi başının çaresine baksın denilecek o gün. Göğün ileri geri hareket etmesinden Tur suresinde yine bahsedilir. Gök ileri geri hareket edecek. Gök paramparça olacak, dürülecek diyor. Yani bir şey gibi, A4 kağıdını rulo yapmak gibi, bir fon kartonunu rulo yapmak gibi Allah göğü dürecek. Yıldızlarla güneşi, kamerle yani ayla güneşi bir araya getirecek. Güneş yok edilecek. Güneşin enerjisi, ışığı, ne derseniz deyin artık ona. O yok edilecek. Yani yerdeki bütün engebe dediğimiz, engel dediğimiz engellerin hepsi kaldırılacak. Dümdüz olacak diyor yer. Yer başka bir yerle, gök başka bir yerle, gökle değiştirilecek. Yani şu an bizim işte hava aldığımız, güneşi görebildiğimiz bu gök değişecek. Bambaşka bir gökle değişecek. Dolayısıyla bütün bunların olduğunu gören insanoğlu herhalde korkudan dehşete kapılması gerekir. Yani çok korkunç bir manzara. Düşünün ki biz 7-8 şiddetindeki bir depremde neye uğradığımızı şaşırıyoruz, değil mi?
Korkudan herkes pijamayla dışarıya çıkıyor ya. Böyle bir şey var mı yani?
Burada
7, evet buyur.
pardon. Yani niye bu kadar dehşetli bir sahne? Niye bu kadar dehşetli bir bitiş? Yani dünyanın sona erişi, insanlığın, canlılığın sona erişi, en azından dünya hayatı olarak. Bu kadar kötü bir şekilde bitmek zorunda mıydı? Bu kadar acıyı, bu bahsettiğiniz şeylere insanın aklı bile dayanmaz. Yani bırakın bünyesini. Bu kadar şey bir şekilde bitmek zorunda mıydı?
Evet.
Herkes uykusunda ölseydi olmaz mıydı?
İşte bu gerçek ilahın kim olmasını görmeniz açısından Allah tarafından gerçekleştirilecek olan müthiş bir haber. Yani yoksa hani basit bir şekilde olsaydı insanlar ne olduğunu bile anlamaz. Artık insanlara denilmiş oluyor ki kıyametle beraber o bitti artık. Oyun bitti arkadaş.
Tam zaten işte ben de onu diyorum, zaten bitiyor yani, anlasa ne olur, anlamasa ne olur. Zaten birkaç saniye içinde ölecek. O birkaç saniye o dehşeti yaşamasına ne gerek var?
Hiçbir fikrim yok vallahi. Zor, zor soru soruyorsun. Öyle zor soruları sorma bana. Allah bilir. Ben bilmiyorum o sorunun cevabını. Sen biliyorsan söyle.
Yani bilgi olarak söyleyemem ama bir tahminde bulunabilirim. Yani fikir istişaresi yapmış olalım, alışverişi. Allahü Teala kıyametin kopuşunu da fiziksel şeylere bağlamış olabilir. Yani nasıl yaşamamız, nefes almamız, işte beslenmemiz, sindirim sistemimiz, her şeyimiz, ormanların oluşması, bitkiler, suyun buharlaşması falan bir kanunlar, sünnetullah dediğimiz kanunlara bağlıysa, demek ki bu kanunların, bu sünnetullah'ın insanların ya da bir şeyin bozmasıyla, yani düşünsenize hocam, mesela dünyanın güneşin etrafında ters yöne döndüğünü düşünün. Bunlar olur. Dünya güneşin içine doğru çekilmeye başlanırsa eğer, sadece fiziksel olarak açıklıyorum şu an, öyle mi olacak bilmiyorum. İşte o zaman dağlar doğru, yani yeryüzü böyle lavlar gibi püskürür. Deniz sıcak bir şekilde, alevli bir şekilde püskürür. Yani buzullar erir. Bir anda zaten her şey biter. Zaten güneşin batından doğması meselesi de sanki biraz bunu anlatıyor gibi. Allah-u Teala sanki bize şu mesajı veriyor. Yani yine sizin kurallarınızla, size koyduğum kurallarla kıyametin kopuşu da gerçekleşecek. Evrene koyduğum kurallarla yani. Hani ekstra bir şey olmayacak. Aslında demek ki biz kendi kıyametimizi hazırlıyoruz yaptığımız şeylerle. Neyle hazırlıyoruz artık bilmiyorum. Damla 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 kıyamete doğru hazırlıyoruz belki de kendimizi. Ya bu da benim yorumum. Bilmiyorum doğruluğunu.
Evet. Bizim yorumlara saygımız var ama bu kadar yani. Sonuçta bu kıyamet yeni bir başlangıçsa eğer Allah koymuş olduğu o sünnetullah orada bitirir. Yeni bir sünnetullah başlatır. Bu senin söylemiş olduğun şeyler dünyadayken, yaşarken geçerli olan şeyler. Olabilir tabii ki. Ama bu kıyamet gerçeğini bize şey yaptırmaz yani.
Yani
Normale bağlattırmaz. Allah diledi, oldu deriz biz. Biz inananlar öyle deriz.
Hı hı.
Bilmiyorum, inanmayanlar nasıl diyorlarsa yazsınlar mesajlara.
Peki. Peki biz inananlar İsrafil diye bir meleğe inanıyoruz. Bu meleğin işte bazı kişilere göre iki kez, bazı kişilere göre üç kez sur denilen bir şeye üfleyeceği ve işte kıyametin kopacağı ve sonrası. Bize İsrafil'den ve surdan biraz bahseder misiniz hocam?
Evet. Şimdi İsrafil kelimesi Kur'an-ı Kerim'de geçiyor mu? Geçiyor herhalde. Yok, Mikail ve Cebrail geçiyor. İsrafil kelimesi de Kur'an-ı Kerim'de geçmiyor bildiğim kadarıyla. Azrail kelimesinin geçmediği gibi.
Aynen.
Evet.
Azrail ve İsrafil Kur'an-ı Kerim'de geçmiyor. Evet.
Biliyordun da beni niye uğraştırıyorsun?
Yok yani sur meselesi aslında İsrafil'in kim olduğundan ziyade sur. Sur nedir? Yani ne olacak?
Evet.
İsrafil ne yapacak? Hı hı.
Şimdi her şeyden önce şu iki mi üç mü meselesine girelim istersen. Evet, İslam ulemasının, özellikle tefsir ulemasının bir kısmı üç kere olacağından, birincisi işte kıyametin kopuş anı dünyadayken olan, ikincisi, birincisi kozmik alemin yok edilişi, güneş, ay sistemler vesaire. İkincisi insanoğlunun, dünyanın yok edilişi. Üçüncüsü de yeniden diriliş anlamındaki ahiret aleminin başlangıcı anlamında olduğunu söylemişler. Fakat biz Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda aslında Kur'an-ı Kerim'deki sur olayının, yani sura üfürülme olayının iki defa olduğu noktasında birazcık daha emin oluyoruz ayetlerden. Nereden mesela? Mesela En'am suresindeki bir ayette bize şöyle buyruluyor. Birinci üfürülme sarstığı, onu ikinci üfürülmenin takip ettiği günde. Yani burada açık açık iki kere olduğunu ve sura üfürülünce Allah'ın diledikleri müstesna olmak üzere işte gökler ve yerde kim varsa hepsi yok olacaktır şeklindeki ayet bize bu üfürülmenin iki kere olacağı noktasında bir şey veriyor. İpuçları veriyor.
Yorumları okuyorum şu an. Bir sürü yorum var. Hangisini soracağımı şaşırdım. Şimdi orada bir muhabbet dönüyor. Kıyamet bir günde mi kopacak yoksa kıyamet günü dediğimiz şey uzun bir zaman mı? Ve bir de hani biz dedik ya kıyamet niye bu kadar dehşetli? Şöyle yorumlar gelmiş. Orada da tahminler var. Sizin yorumlara saygınız var ya, o yüzden ben de anlatıyorum.
Eyvallah.
O kıyameti Müslümanlar görmeyeceği için yani dünyanın en büyük zalimleri, belki de en büyük kafirleri en sıkıntılı insanları, en böyle psikopat tipler o zamana kalacağı için onların hak ettiği bir ölüm şekli diye yorumlamışlar.
Evet.
Bir de şey yapmışlar, sizin Kur'an dışında, yani Kur'an'a atıf yaparak anlatmanız, Kur'an dışı anlatılara yer vermemeniz ve Kur'an'da yoksa da bilmiyorum demenizi çok beğenmişler. Onu yazmışlar arkadaşlar. İsim isim veremiyorum.
Ha, biraz sonra hadislerden de bahsedeceğim o zaman.
Bir sürü yorum var.
O arkadaşlara selam olsun.
Hayır hayır. Hayır hayır. Onu demek istememişler hocam. Yani İsrailiyat ya da halk arasındaki söylentileri din adına anlatmadığınızı vurgulamak istemişler. Kur'an ve sünnete vurgu yaptığınızı.
Evet, eyvallah.
Sizin bu <laughs> şeylere bir şeyiniz var galiba. Yani Kur'ancı, hadisçi, sürekli her şeyi oraya yorumluyorsunuz.
Evet, ben çünkü bu konudan çok rahatsızım. Evet, o yorumlarla ilgili birkaç cümle söyleyeyim müsaade edersen. Gerçekten de Kur'an-ı Kerim'de aslında kıyametin kafirlerin üzerine kopacağına dair ipuçları var. Bunu hadislerden çok net bir şekilde anlayabiliyoruz. Ama Kur'an ayetleri de kıyametin sanki çok mümin olan insanların üzerine kopmayacağına dair şeyler, ipuçları diyelim ona. Ama hadiste çok net bir şekilde işte o duhan dediğimiz duman mucizesi gerçekleştikten sonra bu dumanla beraber müminlerin canının alınacağı ve yeryüzünde hiçbir müminin kalmayacağı ve bu sürede belli bir miktar sonra da artık Allah'ın dilediği, takdir ettiği bir miktar sonra da kıyamet dediğimiz o durumun gerçekleşeceği beyan ediliyor. Gelelim bir sura şimdi tekrardan istersen. Şimdi birinci sur üfürülüyor hocam. Sur ne diye soracak olursan sur, yani sözlük manası borazan, ses çıkaran alet. Tabi borazan deyince bizim insanımız o mahşerdeki düttürü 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 diye öttürdükleri şeyi getiriyorlar herhalde ağızlarına, akıllarına. Bazılarına bu komik geliyor. Ha, düttürü dünyayla bütün dünya nasıl yok edilecek falan diye. Yani bu bir benzetme de olabilir. Gerçek manada bir şey de olabilir ama sonuç itibariyle biz biliyoruz ki bu bir ses çıkaran bir şey. Bunu şöyle mecaz manada yorumlamak son derece mümkün bu arada. Biliyorsunuz karıncaların ses frekansları veya çocuklarınla yaşların ses frekansları birbirinden çok farklı. Bugün bilimsel olarak bu ispatlanmış durumda. Bu sayha dediğimiz, ses dediğimiz şeyin yeryüzünde Allah tarafından yaratılmış olan bütün varlıkların duyabileceği bir ses olduğunu biz buradan rahatlıkla çıkarabiliriz. Yani o ses öyle bir ses olacak ki bu sesi karınca dediğimiz o küçücük minnacık canlılar da duyabilecek, gökteki koskocaman cisimler dahi bu sesi duyabilecek ve bu sesin etkisinden dolayı da Bir anda yok olacaklar. Şey gibi düşün. Gençlerin o castıkı custuku müzikleri var ya. O castıkı custuku müziklerinin sesini biraz da fazla açtıkları zaman camların parçalanması gibi düşün. Aynen öyle. Ben öyle yorumluyorum. Hazreti Peygamber'e de sormuşlar. Ya Resulallah bu sur denilen şey nedir? Bu da bir boynuzdur demiş yani. Bir ses çıkaran bir boynuz.
Ya o dönemde öyle açıklaması gerekir.
Yani herhalde Bluetooth'lu bir şey diyecek hali yoktu.
Yani o dönemin teknolojisine göre o kelimeleri. Aynen. Ben şimdi mesela nasıl yorumluyorum biliyor musunuz?
Hı.
Şöyle yorumluyorum. Mesela futbol maçını düşünüyorum.
Evet.
İlk kıyametin kopuşundaki sonra üflenmesini hakemin ilk yarının bittiğine dair düdüğü çalması gibi. O düdük çalınca bütün futbolcular ne yapacağını biliyor. Yani herkes ne yapacağını biliyor. Herkes soyunma odasına gidiyor. Teknik direktörler, şunlar bunlar falan. Seyirciler de hiç niye gidiyorsunuz falan diye yapmıyor. Çünkü biliyorlar hakem o düdüğü çaldı. İlk yarı bitti yani.
Evet.
Niye ilk yarı diyorum, maçın son düdüğü demiyorum. Çünkü sur bir daha üflenecek. İkinci yarının başlama düdüğü çalınca bu sefer maç tekrar başlıyor. Ve ikinci yarı her zaman birinci yarıdan daha heyecanlı olur ve daha uzun olur. Demek ki ahiret daha heyecanlı ve daha uzun. Tabii çok daha uzun. Yani 45 dakikaya 45 dakika değil yani.
Evet.
Ben de böyle bir benzetme yaptım.
Evet.
Bence benim benzetmem sizinkinden daha iyi oldu ama bir şey demiyorum tabii.
Ama bir şey deseydin acaba ne diyecektin? Hiç de bir şey demesen zaten. Sus orada otur. Anca zor soruları bana sor.
Peki.
Ha, bu arada bir şey daha ilave edelim.
Şimdi bir zor soru daha geliyor.
Araya girmesin. Kur'an-ı Kerim o sur olayını bir de nakur diye bir sözcükle ifade eder.
Hı hı.
Nakur. O kelime de yine ses çıkaran bir aletle alakalı.
Yani
İşte udun ses çıkartması, ıslık çalmak vesaire anlamında kullanırlar Araplar. Yine o da yani sesle alakalı. Dolayısıyla ve ansızın kopacak kıyamet.
tamam.
Öyle ki diyor ki kafirler, mesela bu ayetten işaretle niye kafirler diyor Allah orada mesela. Kafirler diyor geride bıraktıklarına bir vasiyet edecek zamanı bulamayacak. Özellikle kafirler diyor. Kafirler geride kalanlara vasiyet edecek bir zaman bulamayacaklar. Hatta ondan sonrasında da bu göz açıp kapayıncaya kadar bu iş bitecek diyor. Hani sen dedin ya az önce korkunç böyle manzaralar anlatılıyor falan. Niye Allah böyle diyor? Zaten göz açıp kapayıncaya kadar bitecek bu olay. E peki bize niye anlatılıyor? Bize diyor ki bak Allah bu kadar güçlüdür. Bu kadar kudret sahibi bir ilahınız var sizin. Kıyametin kopuşunu şu işte sizin daha sınırlarını tespit edemediğiniz o uzay dediğiniz adına boşluk var ya, orayı yaratan Allah bütün bu yarattıklarını sizin göz açıp kapayıncaya kadar yani bir anda oldu bitti diye getirecek. Ne olduğunuzu anlamayacaksınız. Tevbe etmeye şansınız olmayacak. İşte geride bıraktıklarınızı düşünmek gibi bir lüksünüz olmayacak. Villanız, hanınız, hamamınız ne oldu diye düşünme imkanınız olmayacak. Adam olun kendinize gelin. Ulen diyor ya. Neydi o repliğin adı? Adam olun ulen.
Yani ben bu ayetleri okuyunca adam oluyorum.
Hocam fazla, fazla coştunuz. Teşekkür ederim.
Coştum ben bugün hakikaten.
Ben de bir yorum yapayım mı? Müsaade ederseniz. Yani
Ama benim yorumum daha güzel oldu demeyeceksin.
tamam. Onu seyirciler karar verir zaten hocam. Ben de diyorum ki sanki Allahü Teala bize diyor ki, yani özellikle kafirleri sona bırakarak, siz misiniz dünyayı Allah yaratmadı, işte evren tesadüfen oluştu ya da ne bileyim şöyle oldu böyle oldu. Bakın Allah müdahale etmediğinde ya da Allah kuralları, yani sistemi, düzeni boş bıraktığı zaman bak neler oluyor. Onu sadece birkaç saniye görebilirsiniz. Yani hani bu düzeni Allah kurmadı işte, her şey kendini, dünya kendi kendine dönüyor. Güneş şöyle oldu böyle oldu falan. Her şey sebepler tarafından üretildi. Bu da bir anda olmadı, milyarlarca yılda oluştu falan diyorlar ya.
Evet.
Allah da diyor ki bak işte ben müdahale etmediğimde ya da onu şeyi boş bıraktığımda bakın neler oluyor. Bence biraz da kafirlere son anda onu gör. Hani Firavun'a denizde boğuluyor ya, yani Firavun başka türlü de ölebilirdi.
Evet, tabii ki öyle.
Ama orada öyle bir ölüm yaşatıyor ki orada hemen o anında, o ölüm anında Musa ve Harun'un Rabbine iman ettim diyor.
İman.
Yani gerçi oradaki iman da sıkıntılı bir iman. Musa ve Harun'un Rabbi diyor ama yani onların dediği doğruymuşa getiriyor.
Evet.
Yani Allah-u Teala ölürken bile ona bak bakalım diyor yani, dedirtiyor. Yani daha ahirete gelmeden ölürken. Belki de kıyamet anındaki o kafirlere de bakın ben düzeni kurmadığım zaman düzensizlik ne yapıyormuş onu gösteriyor olabilir. Ben de böyle yorumluyorum.
Güzel.
Peki. Teşekkür ederim.
Evet, buyur. Evet.
Şimdi kıyamet koptu, öldük. Bir yorumda bir arkadaşımız sormuş, bir hocamız demiş ki israf olmaz mı demiş. Bu kadar çok şey. Yani israf şu, yani birinin kullanabileceği bir şeyi sen fazla kullanırsan ve başkasının kullanmasına müsaade etmezsen, boşa harcarsan israf olur. Ama kıyamet koptuğunda zaten kimse kalmayacağı için dünyayı kim kullanacak yani? O yüzden bir şeyin israf olmasına gerek yok. Allah'ın kendi mülküdür, kendi tasarrufudur diye ben kendi cevabımı vermiş oldum.